Geldim Londra'ya. Polis kontrolünde işte pasaport kontrolünden geçiyorsunuz.
Alakalı herhangi bir noktada herhangi bir problem yaşadığınızda doğrudan okulunuzla zaten çözmeniz gerekiyor. Selamlar.
Selam.
Bugün neredeyiz?
Bugün Hyde Park Londra'dayız. Leman Hanım'la birlikteyiz.
Evet. Peki nerelerden geldik desem?
Ben İstanbul'dan geldim. Bir haftadır buradayım. Şu an her şey o kadar güzel ki yani şu an bir haftada bile olsa dönmek istemiyorum İstanbul'a. <laughs> Londra'yı çok beğendim. Çok güzel her şeyiyle birlikte.
Aslında çok hızlı bir giriş oldu sizin için Londra.
Evet. Evet.
Evet.
Evet, şöyle oldu. Uçak biletimi aldım. 10 gün vizem çıktı. 10 gün sonrasında uçak biletini aldım. Sonra teyzem de benim burada yaşıyor. Teyzem de burada olduğu için yani benim için her şey daha güzel oluyor. Burayı bildiği, tanıdığı için güzel yerlerini gösteriyor. Şu an hani bir haftada bile o kadar çok yeri gezdim ki çok mutluyum o yüzden. <laughs> Ve gezilecek bir sürü de yeri var. Gez gez de bitmiyor. Çok mutluyum. Çok beğendim her şeyi.
Ya gerçekten özellikle İstanbul'da bitmiyor yani.
Evet.
İstanbul'da bitiremiyorsunuz ama İstanbul'dan geldikten sonra zaten Londra'dan başka bir şehir keser mi bilemiyorum <laughs> açıkçası. Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.